Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Kitabı 2. Ünite Ölçme ve Değerlendirme Etkinlik Cevapları sayfa 74, 75, 76, 77. 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Kitabı 2. Ünite Ölçme ve Değerlendirme Etkinlik Cevapları. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 74'ten 77'ye kadar. Soru: Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen sözcüklerden uygun olanları yazınız. Ebabil kuşları, İsrailoğulları, kıyam, Mekke, rekat, secde, teheccüd, vitir. Cevap: Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Müslim Salat 115. Kıyam, ruku ile iki secdenin tamamlanmasıyla oluşan namazın her bir bölümüne rekat adı verilir. Yatsı namazı kılındıktan sonra sabah namazına kadar olan sürede vacip olan teheccüd namazı kılınır. Hz. Zekeriya, İsrailoğulları için gönderilen peygamberlerdendir. Göklerde ve yerde Allahu Teala'nın ebabil kuşları gibi çeşit çeşit orduları vardır. Soru: Aşağıda verilen tanımlarıyla ilgili oldukları kavramlarla örnekteki gibi eşleştiriniz. Cevap: Tarihte Kabe'ye saldırı girişimine verilen ad B. Fil olayı. Kur'an'da namaz karşılığında kullanılan kavramdır. D. Salat. Sübhane Rabbil Azim tesbihinin 3 defa okunduğu zaman bölümüdür. C. Ruku. Birçok peygamberin görevlendirildiği Kudüs'te bulunan ve Hz. Süleyman tarafından yapılan mabedin bulunduğu kutsal mekandır. B. Beytül Makdis. Farz namaz kadar açık ve kesin olmayan ancak sünnetten daha kuvvetli kılınması dinen önemli olan namaz çeşididir. F. Vacip. Soru: Aşağıda verilen soruların cevabını altlarında bırakılan boş alanlara yazınız. 11. Namaz kılmanın insan ahlaki gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir? Cevap: Namaz insanı kötülüklerden uzaklaştırır ve hayasızlıktan korur. Düzenli olarak Allah'ı anmak kişinin sabrını, dürüstlüğünü ve sorumluluk bilincini arttırır. Ayrıca insan iç huzurunu sağlar ve davranışlarını daha iyi bir şekilde kontrol etmesine yardımcı olur. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 75 cevapları. 12. Cemaatle namaz kılmanın Müslümanlar için ne için önemlidir? Cevap: Cemaatle namaz kılmak Müslümanlar arasında birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını güçlendirir. Toplumsal dayanışmayı artırır. Aynı zamanda ibadetlerin sevabını kat kat artırır. Müminlerin Allah'a topluca yönelmeleri ve birliği ve düzenin sembolüdür. 13. Hz. Zekeriya'nın bir çocuk istemesinin başlıca sebebi nedir? Cevap: Hz. Zekeriya kendisinden sonra Allah'ın dinini öğretecek, inançları ve ahlaki değerleri yaşatacak bir varis istemiştir. Bu isteği hem manevi sorumluluk hem de ümmetine hizmet etme arzusundan kaynaklanmıştır. 14.
Fil suresinden çıkarılabilecek mesajlar nelerdir? Bunlardan 3 tanesini yazınız. Cevap: Allah insanları korur ve zalimlere karşı adaletini gösterir. Güç ve makam Allah'a karşı kullanılmamalıdır. Aksi takdirde hüsrana yol açar. Kabe Allah tarafından korunmuş kutsal bir mekandır ve ona saygısızlık yapanlar cezalandırılır. Soru: Aşağıdaki sorulara doğru cevabını işaretleyiniz. 15. 1. Farz namazlardan sonra en faziletli namaz geceleyin kılınan namazdır. Tirmizi Salat 324. 2. Biriniz mescide girdiğiniz zaman oturmadan önce 2 rekat namaz kılsın. Tirmizi Salat 235. 3. Bir kul günah işler de sonra kalkar, güzelce abdest alır, 2 rekat namaz kılar ve Allah'tan bağışlama dilerse Allah onu bağışlar. Tirmizi Salat 294. Numaralandırılmış hadislerde işaret edilen namazlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Taravih namazı, Tahiyyetül mescid namazı, tövbe namazı. B. Teheccüd namazı, kuşluk namazı, evvabin namazı. C. Vitir namazı, evvabin namazı, hacet namazı. D. Teheccüd namazı, tahiyyetül mescid namazı, tövbe namazı. Cevap D. Teheccüd namazı, tahiyyetül mescid namazı, tövbe namazı. 16. 1. Beytül Makdis'in başkanlığını yapmıştır. 2. Soyu Hazreti Süleyman'dan Hazreti İbrahim'e kadar dayanmaktadır. 3. Yüce Allah Hazreti Meryem'i onu yaşlılığında evlat olarak bahşetmiştir. 4. Kendisine suhuf gönderilen peygamberlerdendir. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri Hazreti Zekeriya ile ilgilidir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 3 ve 4. Cevap B. 1 ve 2. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 76 Cevapları. 17. Öğretmen öğrencilerine etkileşimli tahtada bir namazın kılınışıyla ilgili aşağıdaki görselleri açmış ve öğrencilerinden bu görsellerin hangi namazın kaçıncı rekatına ait olduğunu bulmalarını istemiştir. Bu görsele göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin cevabı doğrudur? A. Fatma akşam namazının farzı 3 rekattır. B. Yusuf sabah namazının farzı 1 rekattır. C. Mehmet ikindi namazının sünneti 1 rekattır. D. Betül vitir namazı 3 rekattır. Cevap D. Betül vitir namazı 3 rekattır. 18. Yukarıda verilen görselde namazın farzlarından hangileri yer almaktadır? A. İstikbali kıble, ruku, kıyam, vakit. D. Vakit, kaide-i ahire, niyet, kıraat. C. İstikbali kıble, vakit, iftitah, tekbiri, kıyam. D. İstikbali kıble, kıraat, iftitah tekbiri, ruku. Cevap C. İstikbali kıble, vakit, iftitah tekbiri, kıyam.
19. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onlar nokta nokta boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. O kuşlar onların üzerine nokta nokta pişirilmiş taşlar atıyordu. Nihayet onları yenilmiş nokta nokta yaprakları haline getirdi. Fil suresi 1 ve 5. ayetler. Bu mahalde boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Tuzaklarını balçıklardan ekin. B. Girişimlerini ateşte ağaç. C. İsteklerini güneşte kağıt. D. İşlerini çamurdan ekin. Cevap A. Tuzaklarını balçıktan ekin. 6. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 77 Cevapları. Soru 20 ve 21. soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Namaz bütün yaratılışların dua biçimlerini bir arada toplamıştır. Güneş, ay ve yıldızlar namazların rekat rekat kılınışı gibi doğma ve batma hareketlerini sürekli tekrar eder. Dağlar namazdaki kıyam gibi daima dik durur. Hayvanlar namazdaki ruku gibi devamlı eğilmiş haldedir. Bitkilerin kökleri namazdaki secde hali gibi her zaman yerdedir. Suyun başlıca görevlerinden biri temizlemelidir. Bu sebeple namaz için su ile abdest alınır. Gök gürültüsünün hamd ile Allah'a tesbih edişi. Namazda yüksek sesle Allahu Ekber diyerek başlamayı hatırlatır. Göklerde sıra sıra uçan kuşlar cemaatle saf olup namaz kılan Müslümanları akla getirir. Eşyanın gölgesi gün boyunca uzayıp kısalarak Allah'ın Celle Celaluhu'nun ibadet ettiği gibi namaz kılan Müslümana da kıyam, ruku, secde ve oturuş hallerinde eğilip doğrularak Allah'a Celle Celaluhu'ya ibadet eder. İşte böylece namaz, Yüce Allah'a ibadetin, evrendeki bütün değişik şekillerin birleşimidir. Namaz İlmihali sayfa 34. 20. Aşağıda verilen ayetlerden hangisi metnin ana fikriyle doğrudan ilgili değildir? A. Gök gürültüsü Allah'a hamd ile tesbih eder. Ra'd suresi 13. ayet. B. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan sonra doğru yola ulaştırır de. Kehf suresi 23 ve 24. ayetler. C. Göklerde ve yerde olan kimselerin sıra sıra uçan kuşların Allah'a tesbih ettiğini görmediniz mi? Her biri kendi niyaz ve tesbihini bilir. Nur suresi 41. ayet. D. Yedi gök ve yer bunların içinde bulunanlar Allah'a tesbih eder. Her şey onu hamd eder ve tesbih eder. Ancak siz onları tesbih edenleri anlamalısınız. İsra suresi 44. ayet. Cevap B. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğum zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan sonra doğru yola olana ulaştırır de. Kehf suresi 23 ve 24. ayetler.
21. 1. Bitkilerin köklerinin toprağa uzanması namazdaki secde gibidir. 2. Namaz kulun isteklerini Allah'a Celle Celaluhu sunmasını sağlayarak ona ferahlama ve sıkıntılarını hafifleme fırsatı verir. 3. Güneş, ay ve yıldızların doğma ve batma hareketleri bir düzen içinde tekrar ettirmeleri onların Allah'a Celle Celaluhu'ya dua etme biçimleridir. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri metinde değinilmiştir? A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. Cevap C şıkkı 1 ve 3. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.